Gördüklerini gördüğü anın hemen ertesinde kaleme almış olan Stendhal, bin sekiz yüz yirmi ikide İtalya ve Almanya'ya yaptığı yolculuğunun kanıtlarını gözden geçirirken aşk denen
Böyle bir şey değil abi. Başarılı Ya ben daha bence
bu ruh hastalığının bütün evrelerine dair yer verdiği ayrıntılı tasvirleri, bütün bu karaladıklarına bir on dördüncü yüzyıl alimi yeni keşfettiği bir Lucretius ya da Quintus Curtius yazmasına nasıl bir nasıl bir kör saygıyla yaklaşıyorsa tıpkı öyle yaklaştı.
tamam. Kardeşim çıkar. Sen bas.
Kör saygıyla nasıl yaklaşırsa işte öyle yaklaştı. Bu nedenle kendisinden bahsetti.
O zaman benden çağdaş.
Oysa kendinden bahsedenler hep egoistlikle suçlanmıştır. Fakat bunun hislerine kulak vermekten ziyade merakın peşinden giden birinin en vasat macerayı bile yaşayamayacağını gören bir kimse düşünebilir. Yüreğinin öyküsünü kitaplaştırdı o.
Oo, çok emek vermiş.
Burada bir gezgin gibi tabii ki kendi tanıklığında gördüklerini anlatacaktı.
İyi yapmış.
İşte yüreğin dehlizlerinde
Hayır hayır. Kavgaları bu yüzden değişmiş.
yolculuk eden bir gezginin kitabı bu. Aşka dair.
Diyor bak şeyi soruyor.